Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı uğurlu günler diliyorum. Bugün cuma. Hayırlı cumalarınız olsun. Bereketli cumalarınız olsun. Bereketli hayırlı haberler için kapılarınız çalsın efendim. Telefonlarınız öyle çalsın. Hayırlı güzel uğurlu mesajlar gelsin. Cuma Arapça bir sözcük. Cemaat. Cumaat yani yazılırken cumaat diye yazılır. Şöyle ki topluluk, toplanma. Hani toplanma günüdür. Güzel bir gündür. Neden? Çünkü her şey evrende enerjiden oluşmuşsa, hem bilim adamlarının Einstein gibi efendim ona benzer işte İbn Sina'lar, İbn Haldunlar, şu anda adını sayamayacağım bir sürü ilim adamı der ki efendim evren enerjiden oluşmuş. Şimdi bu cuma günü, cumaat yani toplanmış, toplama, toplanma bu manada olan gün. Şimdi Müslüman alemi toplanıyor da efendim hep birlikte dualar ediyorlar, hep birlikte amin diyorlar. Gökyüzüne çıkıyor. Tekrar efendim üzerimize o enerji yağdığı için hayırlıdır, bereketlidir. Şimdi bakıyorsunuz şeyde bir sürü artık paylaşımlarda, sosyal medyada falan bir videoda sosyal medya için yapacağız. Önemli. Efendim diyor ki mantra. Şimdi mantra nedir? Mantra bir şeyi tekrarlamak. Yani efendim İslami ilimde dua. Dua nedir? Bir şeyi her gün dua ederseniz o şey mutlaka olacaktır. Çünkü o enerji yükselecek, tekrar gelip sizi bulacak. Olumlu konuştunuz, olumlu şeyler bulacak. Olumsuz konuştunuz, olumsuz şeyler. Einstein ne diyor? İnsanoğlu bilseydi ki diyor, ağzından çıkan her kelime bütün evreni dolaşıp tekrar kendine ulaşacak ve kendisi de aynısını yaşayacak. İnsan söylediğini yaşamadan, ayıpladığını yaşamadan ölmezmiş değerli dostlarım. Şimdi bugün şöyle, geçen hafta hani bir video yaptık da bu reklamlarla falan ilgili şeyler konuştuk ya. Şimdi bugün de diyorum ki şey konuşalım. Bu hani kuşak programları. Kuşak programları, şimdi efendim kadınız ya, yani neticede meraklıyız. Yani insanlar neler yapıyor, kadınlar neler yapmış. Şimdi bazıları çok korkunç şeyler yapmışlar, korkunç şeyler yaşamışlar. Bazıları da çok mağdur olmuşlar. Bunları da istedim sizlerle tartışmayı. Bana da zaten çok fazla mesaj yazıyorsunuz. Özellikle Instagram'a bakıyorum bakın. Yani şeydeki Şeylere de bakıyorum, YouTube'daki yorumlarınıza da bakıyorum ama cevap veremiyorum. Çok fazla olunca ne yapayım, cevap veremiyorum. Kusuruma bakmayın, hepinizi çok seviyorum. Şimdi efendim tabii ki öğleden sonra ev işleri falan filan bitiyor. Havada şu anda tabii benim yaş grubum için efendim deniz çok fazla müsait değil ama gençler girmeye başladılar. Şimdi bir yemek programa şöyle bir bakayım diyorum. Yemek programları var. Yaklaşık bir sürü kanalda var yemek programları. Hadi bismillah diyorum. Bakalım bugün neler pişirecekler, neler yapacaklar. Bir şey yapıyorum. Sofra kurulmuş. Güzel. Güzel mi değil mi? İşte güzel. Mum yakmamış. Şimdi siz eve girerken ya da bulunduğunuz stüdyoya girerken gündüz. O masadaki mum niye yanacak? Yanacak demek ki. Tamam, öyle duymuş. Hani mum olsun, çiçek olsun falan. Öyle bir çiçek ki Allah muhafaza. Yani hani çelenk. Peki o da tamam. Beğenen, beğenmeyen, büyük olmuş, küçük olmuş, yapay olmuş. Hiç onu bilmiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Yemek bölümüne geliyorum ben tabii. Çok önemli. Çünkü çok da güzel bir kitap hazırladım sizler için. Şimdi onu yüklemek istedim YouTube'a. Ama yani her gün yemek yapmak benim için biraz zor açıkçası. Herhalde kitap olarak basılacak. Öyle zannediyorum. Sonra size tarifleri <clears throat> sözlü olarak verebilirim bakın. Hem bir yerden bir şeyler konuşuruz hem de size çok değişik yemekler, çok güzel şeyler. Yani bir yerlerde duymadığınız şeyler olacak. Pişirme teknikleri, işte çok değişik reçeller, çok değişik tatlılar. Gerçekten güzel bir kitap oldu. Ben bir boğa burcu olduğum için boş oturmayı sevmiyorum. Sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorum oturduğum yerde. Efendim şimdi bunlar oturdular şeye, masaya, işte yorum falan filan. Adamcağız, kadıncağız, işte her kimse yarışmacı, beyefendi gidiyor mutfağa ve işte diyor falanca çorbayı yaptım diyor. Ha, o çorba nasıl olur? İşte çok önemli, muazzam bir soru geliyor. O kadar önemli ki. Nohutu siz mi haşladınız? O da diyor ki yok ben haşlamadım. Hazır haşlanmış nohut var. Aa, olmaz. İşte bundan ben puan kırarım.
Efendim şimdi bu çok ciddi kanallarda, ulusal kanallarda bir yarışma programı. Şimdi sen haşladın nohutu, ben haşlamadım nohutu. Öteki işte soruyor, nohutu siz mi haşladınız? O haşlamış. Ben haşladım diyor. Ben haşladım. Üstelik 2,5-3 saatte el açması börek de yaptım diyor. Dilini eşek arısı soksun, olur mu? Yani şimdi o böreği keşke öğrenseydim börek olduğunu da, kendi dilin bu senin. Kendi ana dilin. Börek demeseydin de hiç o eli de açmasaydın. Şimdi bu el açması şeysi başladı ortalıkta. Ben el açması yaparım, el açması yapmam. Yanlış anlamayın. Üstelik ben çok da güzel hamur açarım. Siz hamuru bırakın, hamur kolay. Çok güzel bulgur açarım. Bulgurla ne yemekler yaparım ben. Ama bu yani övünülecek bir şey değil ki. Biraz ıslattım mı, biraz su koydum mu. Mayalı bir şeyse mayalarsın, puf kabarır. Mayasızsa alırsın koca bir şey. Evde hiçbir şey yoksa kalın bir şişe, bir ağır bir şey alıp düz bir yerde açarsın yani bu. Tamam da şimdi 2-3 saat içerisinde o hamur ne kadar olgunlaşır? Ne kadar pişirilme kıvamına gelir? Şimdi biliyorsunuz ki bir hamur yapıldığında bir yarım saat dinlenir, sonra bezelere ayrılır, ondan sonra tekrar dinlenir, ondan sonra açarsınız, tekrar dinlenir. Bir gün yufkacıya gittim Sarıyer'de. Orada adaşım olan bir Yasemin Hanım'ın çok güzel bir dükkanı var. Dedim ki yufkalar burada mı yapılıyor? Aa evet evet, yapalım mı size de? Taze taze hazır. Yok, ben nasıl yapılışını görmek istiyorum. Onlar da böyle bezeler yapıp açıyorlar. Kocaman açtıktan sonra da çok büyük sacları var. Sacın üstünde de kurutuyorlar. Şimdi efendim bu kurumazsa etmezse aynen ay çok hamur olmuş ama bak açılmıyor bile. Geçelim. Çiçeği tenkit etti. Çiçek, böcek, mum, mum olmadı. Börek de güzel olmadı. Baklava da 40 kat açtı ama gel gör ki yapış yapış açılmıyor. Yok, hamur dinlenmedi. Hamur dinlenmedi hanımefendi. Yani açmam bir şey ifade etmiyor ki ben onu yiyemedikten sonra. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ay unuttum kaşık getirmeye. Şimdi alıyor. Diyelim ki bu kaşık, bu da ucu. Çorbayı tadacak. Şimdi sen o yarışmaya gidiyorsun. Bir etrafı bir kolaçan et. Bir bak bakalım. Kaşık nasıl tutulur? Kaşıkla çorba nasıl içilir? Dünyadaki bunun kaidesi, kriteri ne?
Alıyor ve kaşığın tamamını o mumlu ve bol çiçekli ve bol efendim incili, cincikli, poçeteli, poşeteli bir sürü şeyin içine alıyor. At. Böyle kaşık. Kaşığın yani yarısı ağzının içinde. Ablacığım öyle içilmez o. Şimdi kaşık olsa ben nasıl içildiğini size göstereyim. Dünyadaki durumu nedir bu kaşığın? Yani bir gün bir protokolde bir yerde hasbelkader davet edildiniz. Böyle gitmeyin. Böyle kaşık sokmayın ağzınıza. Bir de böyle giyinmeyin. Böyle çirkin giyinmeyin. Neden? Orası ulusal bir kanal. Yaka bir tarafta, baca bir tarafta ya da böyle yarım metre tırnak. Kirpikler, <laughs> kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş. Bu ne? Nasıl bir şey bu? Birbirine söylenen sözler. Sen terbiyesiz, ben terbiyesiz, sen osun, sen busun, sen şişmansın, ben zayıfım, ben çok güzelim, sen güzel. Ulusal bir kanal. Yani neredeyse dünya izliyor. Bazı yemek programlarını itimat edin ki Orta Şark ve İran şöylemesine ve yurt dışındaki efendim bütün yaşayan Türkler ve Türkçe bilen insanlar hepsi izliyorlar. Dikkat edin. Ne diyelim, ne yapalım, ne söyleyelim? Değer yargısı yok. Filmin sonunda da 3 veririm diyor, 4 veririm diyor. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ben bir yemek yapımcısı, yemek programı yapımcısı olsaydım. Şimdi yapımcılar da nasıl olsa gidiyor. Reyting alıyor mu? Alıyor işte. Tamam. Peki. O zaman ne yaparım? Oraya 4 tane tırnağını, kaşını, işte saçını ya da işte akrabasına gösteriş yapsın diye gelmiş börek açacak. Tamam. O zaman ne yapardım? Oraya tabii sunucu yine versin şeyini. Haftanın sonunda söylesin notunu. Ama oraya bilen, bilgili bir şef getiririm. Yani bir aşçı. Ahçı değildir. Aşçıdır. Yani aşı yapan adam yani. Aşçı. Ahçı ahçı diye diye. Peki onu da geçtim. Oraya getiririm. O açık açık ilan eder o günkü yemeklerin kaç not olduğunu. Ondan sonra da bir daha ne haklılık olur, ne haksızlık olur, ne bir şey olur, ne insan kayırma olur. Sen onunla birleştin ben biliyorum falan filan. Yemek programı için bu kadar kendimi yormam da yeterli. Ben biliyorum ki siz benimle aynı şeyde olacaksınız. Dediğim gibi değer yargısı yok.
Yani neyi izliyor, neyi izlemiyor, neyi izledi? Yani farkında mı değiliz? Bize ne yapsalar yutuyor muyuz? Şimdi anlayanları da diskalifiye ediyorlar. Şimdi Türk televizyonlarından tamamından neden diskalifiye olduğumu size birkaç video sonra anlatacağım. Çok üzüleceksiniz. Ama ben onlara ihtiyacım yok ki. Ben zaten 40 sene televizyona çıktım. Ne yapacağım ki televizyona çıkıp? Zaten böyle programların hangisine çıkarım ki ben? Çağırdılar bir keresinde bundan 2 sene önce falan. Bir sene önce. İşte dediler siz Yasemin Kutsi'siniz, bize Kutsi de geliyor. Bayram programı çıkar mısınız? Vallahi çıkarım da aslında. Siz bana 10 senedir neden yasaklı olduğumu önce açıklayın. Ondan sonra çıkayım ben sizin programınıza. Yani kim yasaklamış beni, neden? Kimi öldürmüşüm ben, ne yapmışım? Geçelim. Şimdi dizileri seyrediyoruz. Geldik dizilere. Dizide adamcağız ölüyor. Ölüyor, ölüyor, bitti. Ne oldu diyorlar? Müebbet hapse girdi diyor. Ya işte falancayı öldürmüştü, filancayı yakalandı, hapse girdi. Ya da öldü. Allah rahmet eylesin. Cenazeler yapılıyor, efendim namazlar kılınıyor, herkes birbirine sarılıp ağlıyor. Bir şeyler, bir şeyler. Aa, bir bakıyorsunuz aynı o dizide ölen adam bir başka kanalda yeni bir diziye başlamış. Ya da sevilen bir dizinin ortasından böyle bir hortlamış ve çıkmış. Şimdi efendim bu izleyiciye saygısızlık mı diyeyim? Siz karar verin, siz söyleyin, siz yazın bana. Bal gibi de hakir görmek izleyiciyi, küçük düşürmek izleyiciyi. Ne demek ya bu? Adam mı yok, insan mı, oyuncu mu yok? Elini sallasan sokakta oyuncuya değiyor. Zaten çoluğu çocuğu toplayıp bedava para vermeden çalıştırıyorsun. 8 saat, 9 saat, 15 saat orada bekliyor. Bir merhaba desin diye. Yani Allah aşkına ya. Alıyorsun buradan başka kanala koyuyorsun. Saçını da işte sağdan sola, soldan sağa ya da tıraş ediyorsun. Ya da sakal bıraktırıyorsun. Niye ablacığım, adam yok mu da böyle bir şeyler yapıyorsunuz? Bizi bu kadar görgüsüz, bilgisiz mi zannediyorsunuz? Yoksa bilgisizleştirmeye, körleştirmeye mi çalışıyorsunuz? Kim sizleri yönetiyor? Nedir? Derdiniz ne? Hani nasıl olsa ne versek yiyorlar. Afiyet olsun mu diyorsunuz? Cebinizi dolduruyorsunuz. Yapımcılar kadar kim para kazanıyor? Hiç kimse para kazanmıyor. Hiç kimse.
Efendim şimdi kadın hiç evlenmemiş. Bu yani bugün falan değil ha. Bu 30 senedir, 40 senedir bu böyle ya. 40 senedir böyle. Şu anda ben size içimi döküyorum. Yani artık çünkü gerçekten sıkıldım. Hani gerçekten artık hiç televizyon açma ama yani para verdik aldık en büyük boyu. Peki şimdi <laughs> yani niçin ben doğru dürüst kendi ülkemde bir program izleyemeyeyim? Bu ne? Kadın hiç evlenmemiş, evlilik programı yapıyor. Adam eşcinsel. Ben ayıplamam kimseyi. Ağzımdan çıkanın tekrar bana döneceğini bilirim. Az önce anlattım. Hiç evlenmeyecek de. Çocuğu da olmayacak. Yani adam, yani ameliyatlı bir adamcağız. Tamam. Kadın programı yapıyor. Aile, kayınvalide falan programı yapıyor. Kaynanam diyor geldi diyor. A kaynanam geldi ayol. Öyle mi? Senin kaynanan da var yani. Peki kaynanaya ne diyeyim ben şimdi? Bunu da geçelim. Şimdi kaynata, görümcek, gelin, o bu. Hiç mi yok güzel, genç, eğitimli? O kadar mankenler yarışıyor, o kadar sanatçılar yarışıyor, o kadar değerli sanatçılarımız var. Peki yani bunların hiçbirisi mi bu programları yapmayı bilmiyor? Ya da halk mı böyle bunları seviyor? Yani ben anlayamıyorum. Bu kadar transseksüel, bu kadar homoseksüel, dünyanın hangi ülkesinin ulusal televizyonunda, açın bir takip edin bakalım, görün bakalım nerede var? Nerede bu kadar ünlü olmuşlar, şöhret olmuşlar? Nerede ya? Allah Allah. Neden burada bu böyle? Bilemem. Bu kızlar, erkek şeyler, kadınlar eğitimli, görgülü, ağzı laf yapan, evli barklı, çoluk çocuk sahibi program yapıyor. Programda genç bir insan öldürülmüş. Genç bir kadın öldürülmüş. Kocası tarafından öldürülmüş veyahut da kimin öldürdüğü de meçhul. Hanımefendi duygulanıyor. Duygulanıyor. Çok iyi tanıdığım bir hanımefendi. Çok duygusal. Zaten bir balık burcu. Ağlıyor. Ay ne yorumlar yazıyorlar. Sen sunuculuğu bırak. Niye sunuculuğu bıraksın? Cahiller bırakacak sunuculuğu. Konuşamayanlar bırakacak. 40 sene televizyona canlı yayına çıkıyor. Laf diyor. Bu nasıl bir laf diyor böyle. Laf diyemiyor.
Laf lazım. İyi yapıyor Yılmaz Erdoğan. Hem dizi çok güzel, hem çok anlamlı, hem hiç değilse Türkçe öğretiyor herkese. Bu herkese, yani Zonguldak'ın Z'si değildir. O konuşurken öyle çıkar. Yazarken yazılışı ve şeysi S'dir. Yani Samsun'un S'si. Herkestir. Peki bu kadar eğitmen var. Çıksınlar bari onlar konuşsunlar biraz. Onlar da <laughs> efendim takipçi bulamıyorlar. Yaşasın cehalet yani. Şimdi hanımefendi 40 tane kocadan neredeyse ayrıldı gençliğimden beri. Rahat. Her yerden de dayak yiyerek falan filan öyle. Kavga, dövüş, sopa. İşte karnına vurdular, dövdüler falan filan. Ve ailecek de mapus sever bir aile. Anne, baba, herkes. Ya çıkıyor magazin programı yapıp onun bunun hayatını konuşuyor. Aa, çok ayıpladım. O ondan mı çıkmış? O... Ya bir kendini anlatır mısın lütfen? Sen en son neden kocandan bir dayak yedin de seni kapıya koydu da bir sürü bir şeyler oldu sana. Onları çık anlat, <laughs> daha heyecanlı oluyor ya. Ay. Yani gerçekten bir tanesi de 100 tane kocadan ayrılmış diye not almışım. Yani yaş 60 iş bitmiş derken aynı mevsimlerde, aynı sahnelerde, neredeyse aynı yerlerde hep çalıştık. Gidiyor arkadaşının, kocası, oğlunun, kızının sınıf arkadaşıyla evleniyor. Ay çok seviyorsunuz onları ya. Çok ama çok tatlılar. Ya işte böyle bir şey. Hep böyle bunlar baş köşede. Adam asker kaçağı olsun. Çok mert, çok güzel konuşuyor. Asker kaçağı. Mert ama. Çok mert, evet haklısın. Size de asker kaçağı lazım. Hücre mahpusu, uyuşturucu satıcısı. Bunların hepsi mesaj veriyorlar size. Öyle mi? Yıllarca bakın, çok iyi hatırlıyorum. Okuması yazması yok. Okuması yok. Ayıplamıyorum. Yok yani, gidememiş okula. Şartları el vermemiş. Hiç ayıp değil. Fakirlik ayıp değil. Efendim şartları çok ağır olan bir yerde doğmak da onun kaderi yani. Onun elinde olan bir şey değil.
Okuması yazması yok. Yıllarca oraya çıkıp ben halkıma mesaj vereceğim. Oldu. Oldu diyor, gözlerim doldu. Ne mesajı vereceksin abi? Ne diyeceksin anam sen ya? Ne biliyorsun, ne okudun, ne gördün? Zihnin açılmamış ki. Tek bir şey biliyorsun. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Kadın dövüyorsun, kadın vuruyorsun. Her iskelede, her durakta bir çocuğun oluyor. Ondan sonra da herkesi ayıplıyorsun. Kimsin? Nesin ya? Kimsiniz ya? Sizi kim destekliyor? Niye destekliyorlar sizi? Neden? Siz proje misiniz? Projesiniz bence. Yani bazen o kadar böyle derin düşüncelere dalıyorum ki vallahi neyse anlatırım. Şimdi efendim bu programda ağlayan hanımefendi sunucu, sen sunuculuk yapma, niye sunuculuk yapmayacak? Eğitimli, üniversite mezunu, evli, barklı, paşalar gibi de bir eşi var. Prensesler gibi de bir çocuğu var, bir kızı var. Tabii ki bir kız çocuğu için duygulanabilir. Çocuğun annesi 10 sene konuşmamış benim çocuğum ortada yok diye. 10 sene. Ne yapacak? 5 dakikada böyle katilin kim olduğunu mu bulacak da böyle ağır ağır ithamlar, bir şeyler. Ağır ithamlarınızı neden kadın öldürenlere, vuranlara, kıranlara söylemiyorsunuz, gidip karşısında göbek atıyorsunuz da? Yani nasıl bir tenakus bu ya? Yani ne seviyor tam olarak? Ne seviyor insanlar? Abi okumam yoktur, yazmam yoktur ama mesaj vereceğim. Verme abi mesaj. Bir tanesi çıkar yıllar yılı oraya. Destur! Fakat ben de halkıma. Ne halkı ya? Ne halkı? Ne desturu? O tırnaklar, o şeyler. İkide bir gazete küpürü saklamış. Bu kızlar benim altımda çalıştı. <laughs> Çalıştı tabii. Ben de çalıştım. Patron senin dostundu. O kraldı, sen de kraliçeydin. Ya, büyüyemiyorduk ki. Hani bir şeyimiz tutsa, bir şarkımız tutsa kafamıza odun indiriyordunuz. Sahnede 10 dakika geç kalsak işten kovduruyordunuz herkesi. Şimdi 50 sene, 60 sene sonra çıkıyorsunuz diyorsunuz yine prim yapmak için. Biz çok büyük aşk yaşadık onunla. Halk bunu biliyor.
Fekat. Fekat falan değil. Fekat diye bir şey yok Türkçe'de. Arapçada da yok. Onun aslı Arapça fakat. O kadar. Kendi kendinize edebiyat mezunu. Nereden mezun oldunuz siz? Hangi okuldan? Nereden? Hep bunlar programlar yaptılar. Hep bunlar Türkiye çapında yerlerde çalıştılar. Hep alkışladılar bunları. Bu ne ya? Geçen gün dedim ki ya bu adam kendini niye bu şekle sokmuş? Çok özür dilerim yani. Şimdi 150 kilo gitmiş, ameliyat olmuş, gelmiş. Acayip elbiseler giyiyor, herkese hakaret ediyor, sahneye çıkıyor, bir şeyler söylüyor. Kadınlar ayakta alkışlıyor böyle. Ay, ay, ay. Ama dediler öyle deme, çok güzel çocuk okutuyormuş, ediyormuş. Öyle mi? Aa, yani çocuk okutuyor diye gidip şeyini kestirmesi mi lazım? Bu modelle insanlara hakaret etmesi mi gerekiyor? Yanlış. Çok yanlış. Şimdi bir tane de size şey verip videoma da son vereceğim. Şimdi efendim bu sunucu böyle haberlerde falan ya da herhangi bir programda çarşı pazar geziyor. Ondan sonra sebze bölümüne gidiyor. İşte bu 40 lira, bu 50, bu 150 lira, her neyse işte. Oradan birisini çeviriyor diyor. Ben merhaba beyefendiciğim, nasılsınız efendim, iyi misiniz? İyiyim. Allah'a şükür, neler aldınız, neler alacağım evladım, para mı var diyor yani, yetmiyor ki, görüyorsun işte fiyatları. Kaç öteki tarafa gidiyor. Bir hanımefendiye, teyzeciğim siz neler aldınız? Alamadık diyor, alamıyoruz. Nerede? Para mı var? Yetmiyor. Peki o zaman bir ara verelim. Olur mu? Ara verin. Ara veriyor ve oradan pırlanta reklamı çıkıyor. Benim pırlantam seninkinden güzel. Ben sana içimden geldiği için takıyorum bunu. Adam orada fasulye alamıyor. Hangi 10 dakikada bir pırlanta? Bu ne? Bu da başka bir şey. Yani bunları konuştuğum için ben biraz daha ceza alırım diye eskiden düşünüyordum. Yani şöyle bir 15 sene önce falan, 20 sene önce düşünüyordum. Ceza da veriyorlardı. Benim de çok umurum değildi yani. Gerçekten. Çünkü gidiyordum Tunus'ta krallar gibi ağırlanıyordum. Bahreyn'de krallar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kraliçeler gibi karşılıyorlardı beni. Bavullarla dönüyordum, paralarla. Onun için şimdi de umurumda değil. Yani kim üstüne alırsa alsın. Ama belli başlı bir rezillik olduğu, Gerçekten böyle ortada ve kimsenin buna ses çıkarmaması da korkunç bir durum açıkçası. Efendim yani cuma günü çok fazla gıybet mi yaptık, ne yaptık? Ama yani isim yok, cisim yok. Kim üstüne alıyorsa alsın. Siz de dedikodu seviyorsunuz ki yap Yasemin abla, yap Yasemin abla. Ya 10 gündür yani artık cevap veremiyorum meşazlara. Hepinizi hasretle, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Takip ettiğiniz için, güzel mesajlarınız için, alakanız için efendim gerçekten de minnettarım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın efendim.